Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Orhan. Uzun yıllardır dünyayı geziyorum. Bu kanalda sizlerle deneyimlerimi, tecrübelerimi, tavsiyelerimi paylaşıyorum. Arkadaşlar, bir önceki videomda sizlere Tayvan hakkında genel bir gezi rehberi hazırlamıştım. Bu videomda ise sizlere Taipei'yi anlatacağım. Taipei hakkında genel bir gezi rehberi olacak. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı e, özellikle rica ediyorum. Sizin abone olmanız beni motive ediyor ve daha çok video yapmamı sağlıyor. O yüzden bu benim için çok önemli. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Taipei'ye ne zaman gidilir? Taipei'ye gidilecek en iyi zaman ilkbahar ve sonbahar ayları. Sonbahar ayı Ekim'den Aralık'a kadar olup ilkbahar ayı ise Nisan'dan Haziran'a kadar olan bir süreçte. Bunun dışındaki süre, e, aylarda ise genelde Tayvan'da yağmurlu bir muson iklimi olduğu için yağmurlu oluyor. Bunun dış, e, bu mevsimlerde, bahsettiğim mevsimlerde hava oldukça güzel, güneşli, güzel güzel gezebiliyorsunuz. Hem aşırı sıcak değil. Bu, güzel vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Geçelim toplu ulaşım. Arkadaşlar, önceki videomda biliyorsunuz havalimanına kadar gelmiştik. Vizemizi almıştık. Bu videomda size ise size toplu ulaşımla şehir merkezine nasıl ulaşabileceğinizi ve Tayvan'da nasıl gezebileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar, havalimanına geldikten sonra Easy Card, yani Yo Yo Ka denilen bir kart var. Bunu herhangi bir oradaki marketlerden alabiliyorsunuz havalimanında çok rahat bir şekilde. Ücreti yüz Tayvan doları. Bu kartı alarak çok rahat bir şekilde toplu ulaşımı kullanabilirsiniz. Ta-, benim tavsiyem kartı geldiğiniz zaman havalimanında direkt almanız yüz Tayvan dolarına. Havalimanından şehir merkezine ulaşım ise metro ile yaklaşık bir saat kadar sürmekte. yüz altmış Tayvan doları kadar ücreti var. Yani kartı aldıktan sonra içine iki yüz elli üç yüz Tayvan doları atarak çok rahat bir şekilde şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Ayrıca kartı kullanmak istemiyorsanız en son ülkeden dönerken iade edebiliyorsunuz. Kartın içindeki parayla istiyorsanız kartın olduğu simgelerdeki dükkanlardan alışveriş de yapabiliyorsunuz. Yani içindeki bildiğiniz banka kartı gibi de kullanabiliyorsunuz. Bu kartı kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ayrıca sim kartınızı da yine havalimanına geldiğiniz zaman almanızı tavsiye ederim. Oradaki küçük dükkanlardan veya güvenemiyorsanız Klook nokta com diye bir site var. Klook'tan fiyatını daha önceden bir rezervasyon yaparak havalimanında indiğiniz zaman sim kartınızı havalimanında teslim alabilirsiniz veya e-SIM'e başvurabilirsiniz. E-SIM ile çok rahat bir şekilde sim kartınızı alıp ülkeye giriş yapabilirsiniz. Eğer metro saat altı ile gece on iki arası çalışıyor. Bu saatler arasında metroya çok rahat bir şekilde binebilirsiniz. Metro ile şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Onun dışında otobüsle de ulaşım mümkün. O birazcık daha uzun sürüyor ama yine de mümkün. E, gece vakti geldiyseniz ise taksiyle şehir merkezine ulaşabilirsiniz. E, nereye gideceğim derseniz de Taipei'nin şehir merkezi otobüs e, garına veya merkez istasyon denilen bir yer var. Buraya, burası şehir merkezi olarak kabul ediliyor.
Geçelim diğer bir konu, e, Taipei'de gezilecek yerler. Arkadaşlar Taipei'de gezilecek çok yer, yer var. Taipei oldukça canlı, heyecanlı, kendi kültürü olan farklı bir yer. E, Çince konuşuluyor. Burası geleneksel Çince konuşulan bir ülke. İngiliz gençler genelde İngilizce biliyorlar fakat e, yaşlılar o kadar İngilizce bilemiyorlar. O yüzden yolunuzu kaybederseniz gençlere sorarak çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Tayvan oldukça ismiyle çok söz ettiren bir ülke. Teknoloji üretimi olsun, insanlar olsun, siyasi krizler olsun çok fazla e, haberlerde ismini duyduğumuz bir ülke. Taipei'ye geldiğiniz zaman ilk gideceğiniz yerlerden birisi Taipei yüz bir binası. Arkadaşlar Taipei yüz bir binası yapıldığı dönemde dünyanın en büyük birinci veya ikinci en yüksek binalarından biriydi. Bu binaya kesinlikle çıkmanızı tavsiye ederim. E, ücreti birazcık fazla, altı yüz Tayvan doları biliyorum. Ama tepede seksen dokuzuncu ve doksanıncı katına çıkabiliyorsunuz. E, manzarası gerçekten harika. Aman dikkat, eğer hava çok bulutluysa veya kötüyse tavsiye etmem. Çünkü yukarı çıktığınız zaman hiçbir şey göremeyeceksiniz. O yüzden tavsiyem hava güneşliyse, açıksa e, en tepeye çıkıp buradan şehir manzarasının büyüleyici şehir manzarasını izleyebiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. doksan birinci katında ise açık olduğu için e, o havayı da hissedebiliyorsunuz. Gerçekten eğlenceli bir yer. E, gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca e, binanın depremden yıkılmaması için bir teknoloji geliştirmişler. Yukarıda top gibi bir şey var. Bunu da gör, e, ne kadar etkileyici olduğunu görebilirsiniz. Geçelim iki Elephant Mountain, yani Fil Dağı. Arkadaşlar şehir merkezinden e, ulaşılabilen küçük bir yürüyüş rotası diyebiliriz. Gerçekten etkileyici manzaraları da, şehir manzarasını yine buradan görebilirsiniz. E, gittiğiniz zaman buraya da uğramanızı tavsiye ederim. üç. Longshan Tapınağı. Arkadaşlar Taipei'de, iki, Tayvan'da iki tane din var. Birisi Budizm, diğeri ise Taoizm. Daha Taoizmin en önemli tapınaklarından birisi olarak kabul ediliyor. Arkadaşlar bu tapınak da oldukça gezmesi eğlenceli bir yer. Gün vaktin, gün, gün vaktinde gittiğiniz zaman, açık olduğu zamanlar gittiğiniz zaman ne kadar yoğun olduğunu, insanların ne kadar dinle haşır neşir olduğunu görebiliyorsunuz. E, tapınağa giriş ücretsizdi yanlış hatırlamıyorsam. E, etkileyici mimarisi var. E, farklı farklı odalar var. Her farklı odada farklı tanrılar var. Ayrıca benim dikkatimi çeken burada bir olay olmuştu. Böyle iki tane tahta, tahtalar var böyle ufak ufak. İnsanlar bunları yerlere atıyorlar. Bu tahtalardan e, dilek tutuyorlar veya dualarının kabul oldu mu olmadı mı diye e, onları kontrol ediyorlar. Böyle bir sistemleri var. İlginç gelmişti bana. Ayrıca e, orada Kur'an gibi böyle bir e, kitapları var onların, kutsal kitapları. Onları okuyan yaşlı insanlar var. İçinde açıp Çince karakterler yazıyor ve bunları böyle toplu olarak hep beraber okuyorlar. İlginçti. E, buraya gittiğiniz zaman yaklaşık yirmi beş otuz dakika vaktinizi harcayabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli, güzel bir yer. dört. Chiang Kai-shek Memorial Hall. Chiang Kai-shek arkadaşlar Çin'in ilk başbakanı. Biliyorsunuz Çin'de imparatorluk yıkıldıktan sonra yeni bir devlet kuruluyor. Bu dönem, bu dönemdeki en önemli liderlerden, generallerden birisi olan Chiang Kai-shek Devletin başına geçiyor ve ilk başbakanı oluyor. Daha sonraki e, Mao ile olan iç savaşta, e, iç savaştan sonra e, Tayvan'a geliyor. Tayvan askerleriyle beraber geliyor ve e, burada yaşamaya devam ediyor. İkinci Çin'i kurduğunu söylüyor. E, o yüzden e, Tayvanlılar Chiang Kai-shek'e karşı çok büyük bir hayranlık ve saygı duyuyorlar. Bunun hürmetlerini e, belirtiyorlar. Onun da yüzüncü yıl doğumunun yüzüncü yıl anısına yapılan bu yer güzel bir yer. Gidip görmenizi tavsiye ederim. Kesin ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz. Et, ayrıca her saat başı asker değişim, nöbet, asker nöbet değişimleri oluyor. Bunlar da e, gittiğiniz zaman video alabileceğiniz güzel yerlerden birisi. beş iki yüz yirmi sekiz Barış Anıtı Parkı. Arkadaşlar hemen bu da Chiang Kai-shek Memorial Hall'dan yürüyerek ulaşabileceğiniz yürüyüş parkı. E, şehir merkezinin karmaşasından uzak bu yere de gide-, gidebilirsiniz. Oradaki es-, ta-, Tayvan'ın tarihi hakkında bilgi alabilirsiniz. Tayvan'ın geçmişi hakkında yeni şeyler öğrenebilirsiniz. altı Ximending bölgesi. Arkadaşlar Ximending Tayvan'ın gece hayatının olduğu, e, yeme içme, e, gençlerin takıldığı kafeler olan bir bölge. Geldiğiniz zaman ben otel olarak yine burada kalmıştım. Çünkü daha, e, uygundu fiyat olarak. Ximending bölgesine de kesinlikle uğramanızı tavsiye ederim. yedi Dalongdong Baoan Tapınağı. Arkadaşlar bu da yine Budist tapınaklarından birisi. E, heykelleri üstü böyle çatılarıyla düzenlenmiş çok güzel bir tapınak. UNESCO tarih listesine girmeye aday tapınaklardan birisi. Buraya da uğramanızı tavsiye ederim. Taipei'nin etrafında gezilecek yerleri. Taipei'de gezilecek, e, gezilecek yerlerin en başında Jiufen Old Town geliyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli yıllarında altın madenleriyle ünlü olan Jiufen daha sonrasında, e, bu popülerliğini kaybetmiş. Fakat bildiğiniz gibi, e, Miyazaki'nin ünlü animesi Spirited Away, e, filmindeki manzaraları görebileceğiniz bir yer. Otobüs, met-, otobüs garından bir otobüsle çok rahat bir şekilde buraya uğrayabiliyor, gidebiliyorsunuz. Bir saatlik kadar yol sürüyor. Arkadaşlar benim tavsiyem buraya otobüsle öğleden sonra gitmenizi ve orada bir gün kalmanızı tavsiye ederim. Özellikle akşam vakitlerinde ışıl ışıl olan fenerler, lambalar yakılıyor. E, gel-, eğlenceli bir yer. Burada bir gün kalmanızı tavsiye ederim. Çok fazla Miyazaki, e, Ghibli Stüdyo işaretlerini, fotoğraflarını görebileceğiniz bir yer. E, eğlenceli bir yer. Ayrıca dilek tutma fenerleri oluyor. Burada da yine dükkanlardan fenerlerin üzerine isim, su-, e, dileklerinizi yazarak bunları e, yukarı gönderebiliyorsunuz. E, kesinlikle, e, uğramanızı tavsiye ederim buraya kadar gelmişken. Jiufen Old Street'in hemen yakınında bulunan, gene vaktiniz varsa uğrayabileceğiniz Shifen Şelalesi'ne de uğramanızı tavsiye ederim. Shifen Şelalesi de, e, yürü, hem yürüyüş rotası olarak hem de, e, o şelalenin vermiş olduğu huzur gerçekten harika. E, vaktiniz varsa buraya da uğramanızı tavsiye ederim. dokuz Yehliu Geopark.
Arkadaşlar Yehliu Geopark da yine Taipei'den yaklaşık bir bir buçuk saatlik uzaklıkta bulunan bir jeopark adı üstünde. Vaktiniz varsa uğramanızı tavsiye ederim. Aman dikkat, eğer hava güneşli değilse, çok bulutluysa veya soğuksa gitmenizi tavsiye etmem. Hava güzelse buraya gittiğiniz zaman eğlenceli vakit geçireceksiniz. Burası Taipei'nin Kapadokya'sı gibi düşünebilirsiniz. Farklı farklı taşların o rüzgar ve su aşınımıyla oluşan coğrafik bir park. Gittiğiniz zaman çok güzel fotoğraflar çekineceğinizden eminim. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar parkın etrafını gezebiliyorsunuz. Ayrıca, ayrıca buraya gittiğiniz zaman orada bir seafood restorana gidip, deniz restoranına gidip orada güzel balık yemeklerinden veya deniz ürünlerinden yemek deniz ürünlerinden yiyebilirsiniz. Deniz ürünleri demişken geçelim e, Taipei'de yeme içme. Arkadaşlar Taipei'de yeme içme oldukça oldukça geniş bir konu. Ee, öncelikle Taipei'nin geleneksel kahvaltısıyla başlamak istiyorum. Ee, geleneksel Taipei kahvaltısında genelde soya sütü içiliyor ve çok ünlü. Soya sütü ve bunların youtiao dedikleri böyle atıştırmalık veya tost gibi e, tarzı şeyler var. Bunu soya sütüyle beraber yiyorlar. Size aşağıda üç tane ünlü bir yer vereceğim. Zaten birisi Michelin yıldızlı bir yer. Buraya kesinlikle buralara da kesinlikle uğramanızı, e, Taipei'nin, Tayvanlılar nasıl kahvaltı yapıyor, bunun hakkında, kültür hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bir diğer e, şey ise e, Taipei'de yeme içme için arkadaşlar gece marketleri. Gece marketleri Tayvan'da olmazsa olmaz. Önce ön, özellikle akşam beşten altıda açılmaya başlanan bu gece marketleri Tayvanlılar arasında çok çok ünlü. İnsanlar genelde akşamları evde yemek yapmak yerine e, gece marketlerine gidip burada yiyeceklerini alıp orada masalara oturup arkadaşlarıyla beraber yemek yiyor veya al, yemekleri alıp evine götürüp ev, evinde yiyorlar. Aman dikkat, gece marketlerinde yediklerinizi çok dikkat edin arkadaşlar. Her şey bizim ağız damak tadımıza uygun değil veya çok temiz bir hijyen, hijyenik ortamlarda yapılmıyor. Özellikle e, taze olmayan balık veya tavuk tarzı ürünlerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Kızartma olan şeylerde de lütfen yağına bakın, kontrol edin temiz mi değil mi diye. Ee, se- seyahatiniz sırasında zehirlenmeniz veya midenizin kötü olması hiç hoş olmaz sizin için de. Taipei'deki en popüler üç tane market var benim tavsiye edebileceğim. Birisi Shilin, e, bir diğeri ise Raohe gece marketi, bir diğeri ise Ningxia gece marketi. Bu üç gece marketi gerçekten popüler. Bunlara, bunlardan birine gidebilirsiniz. Gece marketi nasıl oluyormuş görebilirsiniz. Peki benim gördüğüm ilginç şeyler nelerdi? Ben domuz kanını böyle puding gibi yapmışlar. Böyle çubuklara koymuşlar. O bana çok ilginç gelmişti. Onun dışında yılanları böyle yine ızgara mangala koymuşlar. Yılan çeviriyorlardı böyle. <laughs> İlginç gelmişti. Onun dışında timsah görmüştüm. Timsah da yine Tayland'da da görmüştüm gerçi. Tayvan'da da yapılıyordu.
Ee, arkadaşım genelde chicken rice tarzı şeyler var. Yani çok fazla yemek yeme içme çeşitleri var. Bunları deneyebilirsiniz. Takoyaki var. Bunu da deneyebilirsiniz. Yani ahtapot topları e, Japon mutfağından. Onun dışında sticky rice rolls var. Yani yapışkan pirinçlerden yapılan şeyler var. E, mochi var. Mochi'yi deneyebilirsiniz. E, ayrıca yeme içme konusu demişken benim burada bir size bir uygulama tavsiye etmek istiyorum. Michelin'in uygulaması, Michelin Guide. Michelin Guide'de arkadaşlar Michelin'in restoranları biliyorsunuz. Hepsi pahalı pahalı restoranlar. Fakat bunların içinde bazı bütçe uygun olan, bütçe dostu olan restoranlar da var. Bunu yine uygulamadan bakarak ne yenir ne, ne yenilmez, bunu da e, uygulamadan bakarak çok rahat bir şekilde çok güzel yerler keşfedebilirsiniz. Peki geçelim e, Tayvan'daki aktiviteler, yani Taipei'de yapılacak aktiviteler. Arkadaşlar bir sefer e, Taipei yüz bir binasına çıkın. O şehir manzarasını izleyin. İki onsen kesinlikle tavsiye ederim. E, bu Japonya'daki onsenler fiyatları biraz pahalıydı. O yüzden ben Taipei'de gitmiştim. Gerçekten eğlenceli, e, değişik bir kültür. on sene, on senede uğramanızı tavsiye ederim. Onun dışında gece marketi. Akşamları e, restoranlarda yemek yeme yerine gece marketlerine gidip buradaki insanları gözlemleyip yaşamlar hakkında insanların ne yedikleri, nasıl muhabbet ettikleri, insan, Çince bilmeseniz bile bir şekilde iletişim kurarak insanlarla muhabbet edebilirsiniz. Bir diğer ise teknoloji alışverişi. Teknoloji alışverişi için Guanghua Digital Plaza var. Buraya giderek e, alışveriş yapabilirsiniz. Biliyorsunuz e, çok çok fazla teknolojik ürün, özellikle e, P C aksesuarları olsun, donanımlar olsun burada üretiliyor. Bunları çok daha uygun fiyata e, değişik ürünler bulabilirsiniz. Buraya da uğramanızı tavsiye ederim. Peki Taipei için kaç gün yeterli? Arkadaşlar benim tavsiyem Taipei için bir hafta çok rahat bir şekilde yeterli olacaktır. E, bir haftada benim bu bahsettiğim yerleri görebilir ve çok farklı tecrübeler yaşayabilirsiniz. Hatıralar biriktirebilirsiniz. Peki bütçemiz ne olmalı? Arkadaşlar e, Taipei için bütçemiz, eğer sıkı bütçe e, olarak düşünüyorsak, ekonomik e, sırt çantalı bütçesi dersem yaklaşık yirmi otuz dolara günlük hayatınızı çok rahat bir şekilde idame ettirebiliyorsunuz uygun hostellerde kalarak. Eğer daha normal bir bütçeyle gidiyorsanız elli altmış dolar günlük bütçe ayarlayarak çok rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Taipei videom bu kadardı. Beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videoya abone, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı için sizlerden tekrar rica ediyorum. Sizler öğrendikçe ben de öğreniyorum. Ben de çalışıyorum. Bazı konularda sorularınız oluyor. Ben de bakıyorum. Bilmediğim bazı yerleri kontrol ediyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyahatler diliyorum.